Sefil köpek!
Anneciğim masanın üstünde pasta vardı, gördün mü?
Ne bileyim ben be? Senin pastanın bekçisi miyim çilekli pastanın?
Çilekli olduğunu söylemiş miydim?
Genelde pastalar çilekli olur ya, onun için söyledim. Hah!
Aa.
Benim uyumam lazım.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Pakete bir şey olmadı değil mi? Getir getir getir.
Aa!
Bir şey olmadı babacığım da yol boyunca söylemedin. Ne bu?
Yavrum görürsünüz akşam ne olduğunu anlarsınız.
Aa! Aslancığım bunların içinde ne var çok merak ettim.
Ya akşam olsun göstereceğim. Hadi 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 kuralım ne oldu?
Eyvah az kaldı.
Ya hadi hadi hadi.
Kükre aslanım hayır, hayır yok. Bu gece hayır, halim yok.
Damat ezmesi. Neredesin? Kış uykusuna mı yattın?
Valide Hanım konuşmalarınız çok itici bir itham. Onu söylemek isterim yani. Kusura bakmayın.
Aslan?
Baba süpersin. Gülesim geliyor.
<laughs> Damat. Gerçekten layığını bulmuşsun. Penguen gibi olmuşsun.
Aslancığım o ne? Aa!
Rüst.
Brüst. Sabahtan akşama kadar sana mı bakacağız be?
E ne yapalım? Bugünlük idare edeceğiz Valide Hanım. Başka yapacak bir şey yok.
Abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.